on yedi yirmi beş Aralık operasyonunun kapatılmasına karşı Halkın Kurtuluş Partisi olarak mücadelemiz devam ediyor. Biz suç duyurusunda bulunuyoruz. Savcılar hala sessiz kalmaktalar. Oysa o dönemde tapelere takılan vurgun devasa boyutlarda olduğu da siyasiler tarafından, hatta bizzat A K P'de siyaset yapanlar tarafından da açıklanmaktadır. Son günlerin televizyonların ana gündemleri de bu olmuştur. Örneğin Ayhan Sefer Üstün rantın, en büyük rantın imardan kaynaklandığı şeklinde belediyelerdeki imar yetkisinin de merkeze alınarak böyle bir vurgun vurulduğunu söylemiştir geçtiğimiz günlerde. Ertuğrul Günay yine İstanbul'da rant lobisinin tasallut ettiği şeklinde açıklamalarda bulunmuştur. Yine A K P'nin programını yapa-, yazan Abdüllatif Şener geçtiğimiz aylarda sadece İstanbul'dan vurulan imar rantının üç trilyon lira olduğu şeklinde açıklamalarda bulunmuştur. Kaldı ki İstanbul'un değişik yerlerinde para babalarına, Zorlu Holding gibi, Ağaoğlu gibi para babalarına da farklı bölgelere kanunsuzca imar planlarına aykırı ve projeye aykırı inşaat yapmalarına seyirci kalınarak onlardan da komisyon alındığı şeklinde yaygın haberler ortaya çıkmaktadır. Bunlar da zaten on yedi yirmi beş Aralık tapelerinde bulunmaktadır. Bunlardan daha önemlisi Erdoğan Bayraktar'ın o dönem istifa ederken, madem ben istifa ediyorum, ben bütün emri reisimden aldım, onun da toplumu rahatlatması için istifa etmesi gerekir dedikten sonra sarayda dövüldüğüne dair Erdal Aksünger'in de iddiaları olmuştur televizyonlarda. Bütün bunlar araştırmayı gerektiren, kapatılmaması gerektiren keyfilikler, kanunsuzluklar ve ortada kriminal bir örgütlü yapının bulunduğunu göstermektedir. Bütün ifadeler birbiriyle bütünlüklü değerlendirildiğinde bu sonuç çıkmaktadır. Dolayısıyla Halkın Kurtuluş Partisi her zaman olduğu gibi bu kanunsuzlukların peşinde mücadele etmeyi sürdürmektedir ve bir kez daha başta Tayyip Erdoğan olmak üzere on yedi yirmi beş Aralık'ın şüphelileri dört bakan hakkında suç duyurusunda bulunulmuştur. Saygılar sunarım.